Nasıl çalışır bu kuantum bilgisayarlar derseniz, kuantum bilgisayarların beyni olan kübitler bilgiyi süperpozisyon dediğimiz hassas bir akım salınımı olarak tutuyor. Veriyi evimizdeki bilgisayarlar gibi sadece bir ve sıfırlar olarak tutmazlar. Kuantum bilgisayarlar bilgi saklamak için bir ve sıfır arasındaki sonsuz olasılık değerlerini kullanıyorlar. Zaten bu yüzden süperpozisyon halinde olmaya ihtiyaçları var. Çok basitleştirirsek onlar bir sıfır yerine sıfır dört, sıfır üç gibi karışık daha ziyade bir olasılık dalgasını kullanırlar. Kuantum bilgisayarlar için klasik bilgisayarların aksine bu bir ile sıfır dışındaki olasılık dalgalarını kullanmak mümkündür. Onları klasik bilgisayarların çok çok üzerinde hızlı yapan şey de bu olasılık dalgasını paralel olarak işleme kapasiteleridir. Zaten bunu yapabilmek için klasik transistörleri değil, kübitleri, kuantum bitleri kullanıyorlar. Önce kübit üzerine veri nasıl yazılır ona bakalım. Kuantum bilgisayarın üç temel bileşeni var. Stratejik bir metal olan tantalyum bazlı süper iletken kuantum çip, sıcaklık kontrolünü yapabilecek ve diğer gürültüyü engelleyecek çalışma ortamı ve veriyi kübite yazacak ve ölçecek olan radyo frekansı yani R F darbeleri. İlk olarak kuantum çipte kullanılan tantalyum malzemenin süper iletken haline gelmesi için ortam sıcaklığını çok düşürmüşler. Akabinde nanometre boyutundaki tantal çip safir yüzeye konmuş ve ilk kuantum bilgiyi yazmak için R F darbesini yollamışlar. Bu R F darbesi tantalyum çipin üzerindeki akımı süperpozisyona sokmak ve ilk veriyi yazmak için yeterliymiş. R F darbesi çipe çarpınca tantalyum çipin içindeki akınım salınım değerleri örnek olarak sıfır üç ve sıfır yedi değerini almış. İşte bu değerler kuantum bilgisayarın A verisini kodlama şekliymiş. Klasik bilgisayarlarda bu işi nasıl bir ve sıfırlarıyla yapılıyorsa kuantum bilgisayarda da spin değeri olasılığı veya akım salınım olasılığı ile bu işler yapılıyor. Ya hocam kübitün süperpozisyonuna veri yazma konusunu biraz daha açsan diyoruz diyorsanız şöyle düşünün. Hem süperpozisyonda olan hem de süper iletkene dönüşmüş olan kübitün içindeki akım kuantize olmuştur. Kuantize olduysa da bu akımın birden fazla yerde olma olasılığı vardır. Bu durumda da akımın olasılıksal bir salınımı vardır. Yani biz onu öyle tanımlayabiliriz. Aynı anda bu salınım hem yukarı hem de aşağı yönde olabilir. Hep deriz ya süperpozisyondaki bir parçacık bir olasılık bulutudur diye. İşte tam olarak o olasılık bulutunu temsil eder haldedir. Tam da bu durumda A verisinin kuantum bilgisayar için tanınır olması için az önce bahsettiğimiz kuantize salınım oranının örneğin yüzde yetmiş olasılıkla yukarı, yüzde otuz olasılıkla ise aşağı salınım yapması gereksin. Siz öyle hassas bir R F atımı kontrol darbesi yaparsınız ki bu atım kübitin içindeki akım salınım oranını tam olarak yüzde yetmiş yukarı, yüzde otuz aşağı olacak şekilde ayarlar. Kübitin uzun süre korumanız gereken dalga yapısı budur. Bu salınım dengesini ne kadar uzun süre tutarsanız hata o kadar azalır. Tamam, bu dengeyi sağladık diyelim. Peki bu kuantum bilgisayarın iki çarpı A gibi bir hesap yapmasını nasıl sağlayacağız? Kullanılan kuantum algoritmaya uygun olarak adım adım bu hesaplama yolunu ardışık R F darbeleriyle kuantum çipe vermeniz gerekiyor. Yani on dokuz R F darbesi daha yaparak ilk yüzde yetmiş yüzde otuz olan salınım olasılıklarını hesaplamaya uygun bir şekilde R F atımlarıyla değiştirerek iki çarpı A sonucuna ulaşmaya çalışıyorsunuz. Bunu yaparken ilk başta yaptığımız örnek olarak bir birimlik R F atımının aksine hesaplamanın adımlarına göre bir nokta iki birim veya sıfır nokta sekiz birim gibi farklı R F genlikleri ile kuantum çipin içindeki salınım oranlarını değiştirerek hesaplamayı yaparız.